Mesela şimdi göz bakımı. Bunu her gün düzenli olarak yapman lazım. Bunlar brachiosefalik ırklar.
Hı hı.
Burunları kısa olduğu için lakrimal bezlere ekstradan baskı var. Şöyle sen de benim gibi bastırırsan belli bir süre sonra gözyaşın akmaya başlayacak.
Hı.
Anatomik olarak böyle bir baskı olduğu için düzenli olarak gözyaşı akıntısı oluyor bu çocuklarda.
Evet.
Nazofarengeal kanallar aracılığıyla da burun deliklerine de gidebiliyor. Bazen mesela onların yangısında da hapşırma durumları falan gerçekleşebiliyor. O yüzden işin en basiti, en önemlisi düzenli olarak göz bakımlarını yapmak.
Hı hı. Evet.
Gel bakalım. Dur. Şöyle gözünü açıyorum. Birkaç damla damlatıyorum. Sonra aşkım tamam aşkım kızacak bir şey yok.
Hı hı. Tamam.
Gözünü aç kapa yapıyorum.
Hı.
Şöyle kılların yönüne doğru şöyle şu taraftan ve bu taraftan siliyoruz.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Aynısı bu göz içinde. Şöyle hop. Birkaç damla damlattım. Taşabilir sağına soluna, sıkıntı değil. Gözü aç kapa yaptık. Sonra kılların yönüne doğru. Buradan aşağı, buradan da şöyle kenara doğru temizliyorsun. Tamam mı?
Tamam.